Tamam, sağ bir, iki, üç, sol bir, iki, üç olur mu? Düz. Düz var. Sağ bir, sağ iki, sağ üç var. Sağdan kes, hemen sol bir ya da hemen sol iki gibi. Hemen, hemen iki. Sağ üç kesme. Uzun viraj. Sol üç keskin kes. Hemen ardından sağ bir. Sağdan üç hemen düz elli.
Şu kulaklığı alttan takayım da.
Tamam. Tamamdır.
Hadi. Tamam. Akıncan.
Haydi bismillah Hamitciğim. Dur ben seni önce arabayı alayım, gel.
Gel bakalım.
Devam ediyoruz.
Adem abi kaskını altını bağlarsan sevinirim ya. Bir kademeli olsa.
Benimki iyi bak bak. Ben dur sen bekle.
Eli yavaş tutuyorsun. Şu an
İmkanı var mı şu an? Gidiyoruz.
Uzun süredir de bu aracı kullanmak istiyordum. Ee, yarış koltuğunda pilot olarak ilk kez oturuyorum. Daha önce hep co-pilotlukta oturdum. Ee, heyecan epeyce vardı. Ee, hala o heyecanı yaşıyorum. Bir böyle kaslarım titriyor diyebilirim ufaktan. Ee, ya daha iyisini yaparım herhalde. Üzerinde biraz çalışmam lazım. Yaşlı olduğuma bakmayın. Ben becereceğim bu işi. Ya bu pistlerde bugüne kadar ya biraz kaba tabir gibi görünebilir sizlere ama bizim kendi aramızda çok kaba bir tabir değil. Bir kör bir topal yan yana piste çıkmadı bugüne kadar. Yani bir görme engelliyle bir ortopedik engelli aynı anda pistlere çıkmadı. E, rally'de bulunmadı. E, bir tek geçen sene Ankara'da Kazan'da yaptık bunu. E, bir de işte burada oluyor. Dünyada böyle bir şey var mı? Çok araştırdım, bulamadım.
Tabii bizim de engelliler olarak ilk defa e, böyle bir e, sporda bulunuyoruz. E, engeller genelde çok dar alanda spor e, faaliyetleri yaparlar ama bu otomobil e, sporları e, Türkiye'de e, bir ilk, bizim için de bir ilk. TOSFED tabii bu anlamda bize imkan sağladı.
E, Konya'da da iki üç kişiye bindirdik. Yani aktif olarak kullandık aracı.
E, biz aslında e, amatör olarak biz bir yıl önce yaklaşık e, bu alana girdiğimizde e, daha çok ne kadar hani e, eğlenmek, e, bir aksiyon olsun diye girdik ama daha sonra gördük ki e, görme engelliler e, ve ortopedik engelliler bu alanda yapmaları gereken çok daha e, fazla şey var. Çok daha geniş e, alanda hareket edebilirler.
E, bir süre sonra Türkiye'de birçok görme engelli arkadaştan bu alana talep gelince e, biz de profesyonel olarak bu alanda bunun temel parametrelerini nasıl oluşturabiliriz diye bir e, çalışmaya e, evrilmeye başladı. Bu amatör olarak başladığımız şey. Şimdi e, esasen bu alanda bir görme engelli e, co-pilotluk yaparken neler yapabilir? Bunu eksiksiz e, bizim tamamlamamız lazım ki bizden sonraki arkadaşlar bu alanda çok daha rahat e, yürüme alanı bulabilsinler.
Altındaki otonomiydi. Otonomi olarak kullanılmıyor artık.
Şu ana kadar yaşamadığımız bir duygu bu. Hızın, heyecanın, aksiyonun hepsinin bir arada olduğu bir şey, e, bir spor. Gerçekten e, ben e, yani futbol falan oynadık, birçok sporu yaptık ama bu kadar hızın, heyecanın bir arada olduğu e, bir sporu ilk defa yaptık. Çok e, heyecanlı, çok e, zevkli bir spor.
iki abi iki bin yirmide pandemiyle beraber iki bin yirmi bir bitti. Bu sene yapalım dedik.